Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, sizlerden gelen sıkça sorulardan biri de kusmuk orucu bozar mı? Burada muhterem kardeşlerim iki durum var. Bir, kendiliğinden gelen bir kusuntu. Bu ağız dolusu olabilir. Ağız dolusundan az da olabilir. Bu tamamen dışarı çıkabilir ağızdan veyahut da biraz boğazdan içeri kaçabilir. Bu durumlarda bu kardeşimizin, oruçlu olan bu kardeşimizin orucu bozulmaz. Gününe gün kazada gerekmez. Kaldığı yerden orucu devam eder. Yani kişinin dahli olmadan, midesinin bulanmasından dolayı gayri ihtiyarı, kendi istemeden böyle bir başına olay geldiği zaman, böyle bir kusmukta ağız dolusu olsa bile, boğaza kaçsa bile oruç bozulmaz. Günle gün kazada gerekmez. İkinci durum, bir insan kendini zorlayarak kusuyorsa, elini boğazına sokarak kusma işini bir fiil kendisi yapıyorsa, bu da ağız dolusu olup içeriye e, kaçma olayı olduğundan dolayı gününe gün kaza gerekir, kefaret gerekmez.